Herkese merhabalar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi tam otuz bir tane büyük kutu, iki yüz yirmi iki tane savaş kutusu olan ve sadece on dört karakteri olan bir hesaptayım arkadaşlar. Ve bugün bu hesapta gerçekten çok güzel karakterler çıkartacağız. Kupa yolunda da gene olmayan karakterler var. Ama önemli olan burada güzel karakterler çıkacak. Benim hissiyatım o yönde. İnşallah da öyle olur çünkü çok fazla güzel kutumuz var. Bu arada Nonolive üzerinde canlı yayınlara başlıyorum ve Nonolive I D'mi şu anda ekranda görüyorsunuz. Mutlaka Nonolive'ı telefonunuza indirip beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hafta içi akşam saat yedide, hafta sonunda muhtemelen öğlen bir gibi canlı yayında olacağım. Hepinizi bekliyorum. Orada çekilişler ve turnuvalar vesaireler, çok güzel şeyler olacak. Ve eğer bunun gibi efsanevi kutu açılımlarının devamını istiyorsanız dostlar, bu videoya sizden rekor bir like bekliyorum. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Şuradan savaş kutusunu açarak başlıyorum. İnşallah güzel bir kutu açılımı olur diyelim. Ve şunu şöyle Nita'ya vererek başladım aga. İnşallah güzel bir şey olur. Şunu bula verelim. Bul benim sevdiğim karakterlerden biri biliyorsunuz. Bakalım yani kaç tane karakter çıkar hiçbir fikrim yok. Bu arada şarjı da bitmek üzere. İnşallah bitmez videonun ortasında, bitmez herhalde. yüzde yirmi iyi bir şarj. Ve ilk karakter Dynamike'ı aldık abi. Bu arada arkadaşlar bu, e, Nonolive'daki canlı yayınlarda da çekilişler yapacağım. Ödüllü turnuvalar falan yapacağım. O yüzden mutlaka katılın. Nonolive I D'sini açıklama kısmına falan da bırakırım zaten. Yani şu an ekranda da görüyorsunuz zaten gerçi. Mutlaka oradan takip edin. Çok güzel. Eski Twitch zamanlarım aklıma geldi. Twitch'te canlı yayına başlamıştım ben. İlk sonradan YouTube'a geçmiştim. Tekrar canlı yayına dönmek hakikaten heyecan verici olacak. Şuradan hemen şunları bir alalım. Ve Bo'yu da aldık. Bu ikinci karakter mi oldu kanks? Aynen, galiba ikinci karakter oldu. Şunu da Colt'a verdim. Buradan bunu aldım. Oğlum bir tane bir karakter vereydin iyiydi. Gerçi çok böyle şey yok bunda. Hani böyle kolay çıkabilecek karakter yok abi. Şöyle bir bakalım. Neler vardı bu arada çıkabilecek? İki tane süper ender var gerçi. O süper enderler çıkabilir. Şurada teklifler var. üç artı bir dört tane mega kutu teklifi var. Bunları da alacağız abi. otuz bir tane büyük kutu, iki yüz yirmi iki tane savaş kutusu. Hemen açmaya başlıyoruz ve bakalım neler gelecek. Şu büyük kutuların içerisinden bir tane iki tane karakter gelirse gerçekten çok sevinirim. Bu arada like'ını atmadıysan bir like'ını alırım bro. Mutlaka bir tane like atmayı unutmayın dostlar. yirmi beş tane büyük kutumuz var. Abi şuradan bana bir tane, iki tane karakter Daryl geldi. Daryl tamam, iyidir ya. Hiç yoktan iyidir abi, ne yapalım yani. Neye niyet neye kısmet tabii. Daryl, Daryl değildi istediğim ama olsun. Bu da güzel. Daryl da gene sevdiğimiz karakterlerden. Eli yüzü düzgün, fıçı bir karakterimiz. Yuvarlana yuvarlana gidiyor ama olsun. Gene sevdiğimiz karakterlerden birisi. Oğlum doksan sekiz altın vermesen iyi olacak ama. Neyse. Devam ediyoruz.
yetmiş bir, elli beş. Oğlum şu büyük kutudan bir tane daha verir misin bana? elli dört. Bu arada efsanevi çıkma oranı kaç? Elmas pardon on ikiymiş. Efsanevi çıkma oranımız kaç bu arada bir bakalım. yüzde sıfır nokta sıfır sekiz abi. Yani biraz tabii düşük. Ama hani olmaz diye de bir şey yok ama düşük yani. Yani sıfır bir hesap değil çünkü. Ve tam yüz altın. Abi hani tam yüz altında geliyordu karakter. Ne oldu? Olmadı. Neyse. Hızlıca devam edelim. Son sekiz kutumuz aga. Son yedi kutumuz altmış bir maalesef. Son altı ve bakalım. Şu en sonda gelecek dört tane mega kutu var. Ondan umutluyum bu arada. Abi şuradan bir tane daha süper ender ver be. Ya gerçekten inanılmazsın ya. Supercell ver oğlum. Vermedi. Bu aralar Supercell biraz cimri davranıyor gibi bir hissiyat var içimde. Gerçi bazen böyle büyük kutuyla mesela şanssız başlayıp sonra savaş kutusundan şansımın döndüğü zamanları çok hatırlarım. Bu da öyle bir kutu açılımı olur umarım. Çünkü daha mega kutular açacağız. dört tane de mega kutu açacağız ve Penny geldi. Tamam, güzel. Hiç hız kesmeden devam edeceğim. Hazır Penny de gelmişken. Bu arada tabii kupa yolunda çok karakter olmadığı için üç tane karakter artı bir dört tane karakterimiz oldu şimdiye kadar. Bakalım iki yüz yedi tane kutumuz var. dört tane mega kutu açacağız. Bayağı bir kutumuz var yani daha. Umuyorum bir iki tane daha karakter çıkartabiliriz. Güzel karakterler çıksa daha iyi tabii. Efsanevi çıkma oranımız biraz düşük ama dediğim gibi yani efsanevi çıkma oranı bir tık daha yukarıda olsaydı, şöyle yüzde sıfır nokta sıfır on falan gibi bir şey olsaydı daha iyi olurdu ama olsun. yüz doksan tane kutu var. Bu arada evde günleriniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Gerçekten zor günlerden geçiyoruz. İnşallah yakın zamanda şöyle hayırlısıyla bir hani dışarıya çıkmayı özledik. Gerçekten dışarıya çıkıp böyle gönlümüzce gezmeyi özledik. Hani normalde böyle evde oturmayı çok seven birisiyimdir ama gerçekten hani belli bir yerden sonra tabii sıkıyor. Hava almaya bile çıkamıyor olmak gerçekten zor. Mümkün oldukça hiç çıkmamak, yani zorunlu olmadığı sürece çıkmamak en iyisi. yüz yetmiş iki kutumuz var bakalım. Bu arada ve Leon geldi. İşte bu abi. Bu arada çok enteresan bir bilgi vereceğim size. Gerçekten ben ne zaman bu evde kalma muhabbetini yapsam iyi bir şey çıkıyor. Bilmiyorum dikkatinizi <laughs> çekti mi? Bir totem gibi bir şey oldu bu ya. Leon geldi aga, şaka gibi ya. İşte bu ya. Oğlum efsane lan. Vallahi çok iyi. Leon gerçekten yani beni böyle en çok mutlu eden karakter şu Leon'un çıkma sahnesidir ve bu da çıktı ya. Gerçekten enteresan. İnanılmaz. Bu arada Nono Live üzerindeki canlı yayınların bir tanesinde böyle efsane bir kutu açılımı da yapmak istiyorum. Canlı yayında da bir tane birlikte çıkartmak istiyorum sizinle arkadaşlar. Şuradan yüz yetmiş tane daha kutumuz var ya. Gerçekten. Ve bu ne oluyor oğlum? Max geldi. Max geldi, bir dakika. Bir dakika, bir şey oluyor hacı. Böyle bir şey yok. İki kutu sonra Max geldi galiba değil mi? Bak Leon geldi. İki kutu sonra da Max geldi. Ya ben daha ne yapabilirim bilmiyorum. Oğlum yeter lan. Bug'a girdi galiba. Bazen böyle oluyor yani. Arda arda bir şeyler çıkıyor.
Abi yani ben sana ne diyeyim ki Supercell, gerçekten sen cansın ya. Sen adamsın yani. Leon'u verdin. Üstüne Max'i verdin. Yani daha hiçbir şey vermesen şu anda muhtemelen yetti zaten. Çünkü şöyle düşünüyorum ben. O efsanevi Leon herhalde beş yüz elmas falan değil mi abi? Yani beş yüz elmasa falan mı satılıyor markette? beş yüz elmas. Hadi üç yüz altmış elmas desen yani yüz elli liralık falan bir karakter minimum. Belki daha fazlası olabilir ama yüz elli liralık bir karakter çat diye oradan çıkartıyorsun ya, çok güzel. Bir de oran da düşük de ha. Yani düşük değildi de yüzde sıfır nokta sıfır sekiz, yani çok yüksek bir oran değil. Güzel çıkarttık, güzel. İyiydi. Yani tabii evde kalma muhabbetini yaparken bunun çıkması da ekstra bir güzel oluyor, keyifli oluyor. Hani güzel bir şeyi anlatırken en azından efsanevi çıkma sahnesini görmek mutluluk katıyor. Gerçekten yani bir yandan hani böyle sıkıldığımız anları falan paylaşırken çat diyor oradan Leon, sanki şey gibi yani Supercell diyor ki sıkılmayın arkadaşlar diyor. Ben size şuradan bir efsane göndereyim de keyfiniz yerine gelsin. Bugünlerde gerçekten zaten yeterince sıkıldınız der gibi bir şey oluyor yani, böyle anlamlı bir şey oluyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Çünkü iki üç videodur böyle bir şey oluyor. Dikkat ettiyseniz sürekli izleyen arkadaşlar fark etmiştir zaten. Ne zaman böyle evde kalma ile ilgili bir şeyler konuşuyor olsak bir şeyler çıkıyor. Ya işte ne bileyim bir görevi başarıyoruz ya bir karakter geliyor kutu açılımı ise iyi bir şeyler oluyor yani. Neler yapıyorsunuz evde onu mutlaka yazın dediğim gibi yorum kısmına. Nereden nereye geldik ya, <laughs> İnanılmaz gerçekten. Bu arada yüz kutuya kadar düştük ve daha beş tane de mega kutu açacağız arkadaşlar. Onu aç yani Leon çıktı diye bıraktığımızı zannetmeyin. Açacağız ve bu arada Tara çıktı. Tara çıktı, Tara çıktı. Gizemlilerden gidiyoruz. üç bölü altı. Devam. Hız kesmeden devam. Yardır kanks. Yardır geliyor. Yardır geliyor. Akşam Nono Live'a mutlaka bekliyorum gençler. Gerçekten çok güzel bir yayın olacak. Bu akşam ve her akşam. Bundan sonra düzenli olarak Nono Live'da yayındayım. O yüzden hepinizi mutlaka bekliyorum. Akşam yedi. Hafta içi akşam yedi diyelim. Eğer değişiklik olursa haber veririm. Hafta sonunda öğlen birden muhtemelen beşe kadar falan yayında olabilirim arkadaşlar. Uzun uzun yayında hem muhabbet ederiz hem oyun oynarız falan takılırız yani. Ve yetmiş sekiz kutumuz daha var. Daha bir şeyler verir mi bilmiyorum ama. Ve bu arada Piper geldi oğlum, ne oluyor lan? Böyle bir şey ben görmedim yalnız ha. Harbi diyorum, ben böyle bir kutu açılımı uzun zamandır yapmamıştım. Yani inanılmaz karakterler çıkıyor ya. sekiz tane karakter çıktı ve zor karakterler abi. Hani kolay değil hiçbirisi. Bak dikkat ettiyseniz iki tane gizemli çıktı. Bir tane efsanevi çıktı. Bir tane daha gizemli çıktı abi, şaka. Vallahi şaka. Oğlum üç tane gizemli çıktı la. Böyle bir şey olabilir mi?
Aga ciddi misin sen ya? Bir dakika bak, bir şey söyleyeceğim. Tara çıktı, Cin çıktı, Max çıktı. üç tane ya. Bir tane efsanevi çıktı. Destansı çıktı. Ne oluyor lan? Hayatımda yaptığım en şanslı kutu açılımlarından birisi olabilir bu arkadaşlar. En şanslılarından biri ya. Bu kadar gizemli, bu kadar. Abi ne oluyor? Bibi çıktı la. Oğlum ne oluyor? Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Neyse hiç şimdi hızını kesmeden devam ediyorum. Gerçekten şok içindeyim. Yani şunu cezalı falan yapmış olsam muhtemelen bitmiştim. Bu arada cezalı kutu açılımlarını e, haftada bir ya da on beş günde bir falan yapacağım arkadaşlar. O yüzden hani böyle sürekli cezalı kutu açılımı gelmeyecek. Çünkü en son cezalı kutu açılımına sanıyorum sekiz bin like falan gelmişti. yirmi bin beğeni gelirse devamını çekeceğimi söylemiştim. O yüzden onu biraz daha seyrek çekeceğim. Ve bu arada ne oluyor oğlum? Sprout geldi la. Abi şaka gibi. Bir dakika bak, bir şey söyleyeceğim. Bu sanıyorum e, yani bu kadar çok karakteri çıkarttım. Yani bu kadar çok iyi karakteri çıkarttım. İlk kutu açılımı olabilir abi. Gerçekten bak, dört tane gizemli, bir tane de efsanevinin çıktığı, iki tane destansının çıktığı inanılmaz bir kutu açılımı. Bilmiyorum böylesini gördünüz mü? Ama gerçekten bu benim için inanılmaz bir kutu açılımı <laughs> arkadaşlar. Ben böyle bir şey uzun zamandır görmedim. Daha hiçbir şey vermene gerek yok. Zaten hepsini verdim. Neredeyse bütün gizemleri çıkarttık hacı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi inanamıyorum. Gerçekten enteresan. Daha yirmi yedi tane daha kutumuz var ama daha bir şey vermez herhalde. Daha ne vereceksin abi? Yeter yani. Mega kutuları da bir açalım bakalım oradan bir şey verecek mi? Son dört kutumuz. üç kutu. Bir efsanevi daha geliyormuş. Düşünsene abi. Yani yok öyle bir şey tabii de. Son kutumuzu açtık ve evet. Şimdi şuradan bir önce efsanevi çıkma oranına bakalım. Evet, yüzde sıfır nokta on. Şimdi bunun için e, bir seksen elmas alsam iki yüz kırk tam yetiyor abi. seksen elmas alalım. seksen elmas aldım abi ama bir otuz elmas daha alacağım ya. Çünkü şöyle şurada seksen elmas, hatta ben bir seksen elmas daha alayım da şunların ikisini de ben almış olayım ya. Evet abi, bir tane daha seksen elmas alıyorum. Yani niye yüz yetmiş elmas almadım da iki tane seksen aldım? Çünkü ilk seksen <laughs> alırken ikinci alacağımı tahmin etmiyordum. Neyse, şuradaki ilk mega kutumuzu bir açalım. Tamam, bundan bir şey vermedi. Ama bu şeyleri arttırıyor tabii. Dur bakayım şuradan oranımız kaç? yüzde sıfır nokta sıfır bir abi yani. Bundan ne versin? Verecek bir şey yok. Şunu bir açalım. Tamam, güzel. üç tane mega kutu artık birinden bir bir şey gelir mi? Gerçi ne gelsin abi, daha ne gelecek? Gerçekten bir şey geleceğini sanmıyorum. Yok abi, bir şey gelmedi. Hızlı bir şekilde açtım ve bitirdik arkadaşlar. Geriye de yüz kırk yedi tane elmas kaldı. Hemen şuna da tıkladım ve çıkan karakterlere bir bakar mısınız abi? Ben böyle bir şey görmedim. Bak Leon geldi, Sprout geldi, Max geldi, Jin geldi, Tara geldi, Bibi geldi, Piper geldi. üç, altı, yedi tane destansı gizemli efsanevi ya. Böyle bir şey ben görmedim gerçekten. Bu şimdiye kadar yaptığım en iyi kutu açılımlarından birisi. O yüzden sizden bir rekor like bekliyorum dostlar.
Şu güzel kardeşimiz Leon'un hatırına sizden bir on bin like bekliyorum mutlaka. Ve eğer sizin de benzer kutu açılımlarınız varsa Instagram Onur Bilge Y T'den de bana ulaşmayı unutmayın dostlar. Nono Live'daki yayınlara da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.